Bugün Planet Zombie'ye devam ediyoruz. Oyunun neyse sesi yok. Başlıyorum. Evet. Bunu al. Şunu al. Bunu, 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 bunu ve son olarak ısıran bunu almak istiyorum. Yok ama tamam dur. Şimdi çıkaralım. Bunu. Tamam. Oynuyorum. Başladık. Böyle buraları yiyor abi. Gördüğünüz gibi. Şu an yedi ve bana para geliyor. Nereden geliyor? Buradan ateşe. Ve de hemen abi koruyanları koyalım. Sen daha mı buradan geliyor? Vay be. Buraları şey yapalım. Dondurucu lazım. Ben belki tehlikeli şeyler gelebilir. Kovalı falan gelebilir yani. Evet. Hemen abi şunların kafasındaki şey ne? Yazarsanız sevinirim. Şunların hani var ya kafasında şey var. Bilmiyorum, zombiler şeyi açılırsa çiçekleri falan bakma yeri oradan gösteririm. O çiçeği, o zombiyi. Tamam. Şurayı bir yesin bu. Boşa kalmasın şeyde. Hadi gel bakayım, gel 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 şerefsiz, gel bakayım. Gel bakayım, seni bir ısırsın o. Lan şerefsiz. Nereye gidiyorsun lan? Yedi. Gösteremiyorum ama şu ilk koyduğum çiçeğin orada bir buzlu bir de ikili atar var orada. Orası. Gösterebilirsem abi bu arada geliyorlar. Yiyin kardeş. Ye. Bundan da para çıktı, bundan da çıktı. Evet, zıplayanlar geliyor.
Hadi bakayım. Tam bu yuttu. İlk bayrağa geldik. İlk bayrağa gelince zaten oluyor. Bu bayrak durmak istiyorum harbi diyorum ya. Oha, iki tane birden mi geliyor? Bir tane birden olmaz. İnşallah şey yeri aç. Zombilere bakma yeri. Kapılı geliyor. Ye bakayım onu. Ye kardeş. Yedi. Evet abi. Evet, başlayalım. Devam edelim. Evet. Altınları almama gerek yok ama böyle sarı sarı kalmasınlar diye alıyorum. Nasıl ses lan o? Kapılı geldi. Kapılı şerefsiz geliyor. Isır bakayım onu. Ye ye ye. Koydum patatesi. Oradan geliyor abi. Oradan geliyor. Donun. Evet geldim. Devam edelim. Bize oy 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 oy. Kapılı geldi. Anam bir de üstüne bundan mı gelir ya? Neyse ki bu. Evet. Kardeşim sesinden özür dilerim ama artık neyse. Ay abi bu zıplayan şerefsizler harbi diyorum. Ben orada yiye bakayım. Bir tane patates yırtılmış. Al. Bir şey koyunca sesi gel. Tın diye ses geldi, o kadar. Evet, sonunda son bayrağa geldik.
Abi bu nedir ya? Kaplı geldi. Yut hadi. Yutamadın mı bir saat? Neyse o yerken ben şunu bir kaldırayım, o yesin. Evet, sonunda açtık. Şimdi göstereceğim onu. Onu göstereceğim. Evet, Almanaka zombiler. Dur. Heh. Final zombisi. İşte abi bunun kafasındaki şey ne? Siz yorumlara yazın. Bunun kafasındaki şey ne? Söylerseniz sevinirim gerçekten. Bunun kafasındaki şey ne? Söylerseniz güzel olur. Şimdi son bölümümü oynayacağım. Abi. Çok uzattım çünkü. Son bölümümü oynuyorum. Buradan çıkıyorlar bunlar. Böyle öldürüyoruz. Oha. Evet, bunları koymaya başladık. Bunları koyabiliriz. Ay. Çıkıyorlar, çıkıyorlar. Ölün lan. Ver. Sen Allah yemeğe kalkıyor. Sadece bunları koyabiliyoruz. Acaba ne? Neden? Allah oğlum yine yeni sona gelelim de. Gireceğim videoya. O kadar uzun video atıyorum ki yani. Vur, vur, vur. Aha, bir tane daha yeni. Evet. Bunlara iki vuruyoruz. İki. Ara kır abi ya. Her yerden geliyorlar. Hızlı hızlı kırarım. Allah'ım yarabbim. Şuraya kır ya. Kollar falan çıkmıyor ama hiç. Şunu abim.
Allah. Ben hızlı vuruyorum. Tek. Tek. Ola kovalı çıktı. Final. Allah! Son bölümünde kazandık. Bu kadar olsun abi video. Beğendiyseniz like atabilirsiniz. Bu arada kanalıma abone olun ve yorum abi şu zombinin kafasındaki şeyi yazın. Şimdilik kapatıyorum videoyu. Görüşürüz. Bye.